Arkadaşlar bugün Roblox'ta kuleye tırmanıp en yüksekten atlayıp para kazanacağız arkadaşlar ve bu şekilde zengin olacağız. Evet şimdi şöyle tırmanıyorum arkadaşlar ve bu kuleden, ya daha doğrusu Eyfel Kulesi'nden arkadaşlar atlayıp paramızı cukkaya atacağız arkadaşlar ve o şekilde dediğim gibi zengin olacağız kardeşim. Bu arada videolarımızdan keyif alıyorsanız bir like atarak ve abone olarak bize destek sağlayabilirsiniz. Zaten çok fazla desteğiniz var da oğlum bu nereye kadar tırmanıyor lan böyle? Dur bakayım şöyle auto climb'e alsam arkadaşlar ve tamam otomatik tırmanıyor şu anda ve evet bakayım. Oo bakın 14 para, oğlum bu para artışı mı? Bakın atlarsam 16 para gelecek istersem öyle bir şey olabilir. Bakalım abi mağazalarda neler varmış bu arada, harbiden çok merak ediyorum kardeşim. Abi Robux'umuz olsa var ya bunların hepsini alırım ama maalesef ki Robux'umuz yok kardeşim. O zaman başka ne yapabiliyoruz? Pet alabiliyormuşuz arkadaşlar oyunda bu arada. Pet alacağız birazdan. Onlarla da sanırsam daha yükseğe tırmanırım gibime geliyor. Şöyle bir atlayalım bakalım ve süzülüyorum ve ooo! Ne oluyor? Oğlum 30 para aldım lan. 30 para geldi tam tamına. Ve şimdi bakalım ne yapabiliriz arkadaşlar. Şuradan füze. Aa 40 tane coin arkadaşlar. Bir tane yumurta açılıyormuş. Şöyle bir tane açalım bakalım şu yumurtadan ve bakalım ne gelecek kardeşim işinden. Ve köpek geldi. Hav hav hav. Onlar arkada. Oğlum senin adın niye babaanne patlatan 31 ya? Neyse kardeşim şöyle bir tane daha yumurtamızı açtım ve bakalım buradan ne geliyor. Buradan da köpek geldi. Babaanne patlatan 31. Kanatları çok güzelmiş bu arada. Çok sevdim kanatlarını. Şuradan arkadaşlar şunların ikisini de taktım ve artık daha hızlı çıkabilirim. Bu arada bir tane şarkımız varmış. Şöyle bir şarkımızı döndürdüm bakalım. Ne gelecek oğlum? Ve hadi oğlum şu gelseydi var ya mükemmel olurdu ama şu anda enerji artışı mı geldi? Yo hız artışı gelmiş arkadaşlar. Bu arada kanat da alabiliyormuşum. Birazdan kanat da alabilirim. Aa oğlum 10 taneye bir tane şöyle bir kanat alabiliyormuşum lan. 10 coin yapmam lazım. O zaman hızlı bir şekilde şimdi arkadaşlar tırmanalım ve yüksekten atlayalım bakalım. 10 coin yapalım ve ondan sonra da kardeşim güzelce ne paramızı cukkaya atmaya devam edelim. Şuradan 10 coin yaptım ve atlayalım. Evet 11 coin geldi. Çok güzel abi. Şimdi şuradan şöyle bir kanat alacağım ve daha fazla para alacağım gibime geliyor arkadaşlar süzülürken. Bu arada 50 coin'e diğer kanat açılıyormuş. Çok iyi abi. Baksanıza şu anda melek gibi kanatlarımız var harbiden. Şöyle bir atlayalım bakalım ya yukarıdan. Şöyle tırmanalım. Uy şu anda hızlandım. Vallahi hızlandım. Baksanıza arkadaşlar ne kadar hızlıyım lan. Wow. Böyle şey gibi tırmanıyorum lan resmen. 4 ayak olur ya, pardon 4 ayak da lan. 40 ayak 40 ayak. Oğlum 4 ayakla 40 ayak karıştırdım. Ne alaka ya? Böyle böcek var ya böyle pire gibi. Böyle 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 kımıldı hemen hızlı bir şekilde. Şöyle bir tırmanalım ve bakalım. Oğlum bayağı yükseğe çıkıyorum ya şu anda. Free hediye varmış buradan. Oo bir dakika coin boost'u geldi arkadaşlar. Para boost'u geldi. Çok iyi, artık daha fazla verecek sanırsam para atlayınca. Ve evet bakalım şu an nereye kadar zıplayacağız harbiden merak ediyorum. Şöyle atlayalım mı? Şöyle bir süzüldüm o zaman. Oo atladım. Vallahi atladım ve gidiyorum. Oy, oo 266 para aldım. Çok iyi be. Oğlum şimdi bir dakika 2K para yapıp diğer yumurtadan açabilirim arkadaşlar. O yüzden birazdan 2K yumurta aman 2K coin yapmam lazım. Ve o yumurtaları açacağız kardeşim. Ama ilk öncelikle ne yapabiliriz abi? Şöyle dans. Oo dans alabiliyor mu? Bakayım şunları alabiliyor mu abi? Alabiliyorum. Oo kupa kazanmam lazımmış. Hı. Tamam o danslardan da alacağız. Artı abi burada izler de varmış arkadaşlar. Bunlarla da iz alacağız. Şimdi şöyle bir tırmanalım bakalım ve atlayacağım arkadaşlar tekrardan. Bu arada çantamızda boost. Aa bunu kullanmamışım bu arada. Şöyle bir kullandım ve artık daha da hızlı tırmanıyorum. Vallahi artık daha da hızlı tırmanıyorum. Şuna baksanız oğlum. Pire gibiyim lan resmen. Böyle brr brr diye tırmanıyorum direktman.
Ve birazdan arkadaşlar devasa zengin olacağız. Bayağı bir yükselmem lazım. Yükselebildiğim kadar yükseleceğim şimdi. Şu anda atlarsam arkadaşlar 500 para verecekmiş. Şuradan beleş hediye varmış. O 100 tane coin aldım abi. Bu 100 yani para çok işimize yarayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü abi şimdi 1K para oldu bile lan. Oğlum atlarsam 1K para alacağım. Çok iyiyiz be. Birazcık daha tırmanırsam bu arada çok daha iyi olur. Şu anda abi şuradayız tam tamına bakın. Şuradan da görüyorsunuz yanda. Abi 3000 metreye gelmiş işte. 3000 metre çok az bu arada ya. Hadi atlayalım o zaman. Süzülüyorum. Oho, gidiyorum oğlum ve çakıldık be. İşte bu oğlum, 910 para aldım ha. Harbi mükemmel arkadaşlar ama hala bu yumurtayı açamıyorum. Birazdan bu yumurtaları açacağım kesinlikle ama bir açmadan önce aslında bir kanat alabilirim. Çünkü kanat alırsam daha hızlı çıkarım ve daha fazla para kazanabilirim arkadaşlar. Şimdi şuradan kanat aldım. Bir tane daha aldım ve bir tane daha aldım arkadaşlar. Tamam, bu kanatta aldım. Sarı bir kanatımız var. Demon Wings diye arkadaşlar. Ve sarı bir kanat. Aa, tam benim rengimde ha. Çok iyiyiz be. İşte bu. Şimdi şöyle bir atlayalım bakalım. Şöyle tırmanalım pardon. Uy, daha da hızlıyım lan şu anda, baksanıza. Oğlum ben nasıl bu kadar hızlı koşuyorum? Bir dakika baksanıza arkadaşlar nasıl hızlı tırmanıyorum lan. Var ya şimdi daha fazla para kazanacağız arkadaşlar. 3000 metredeyim ve 1000 metreye tekrardan geldim bile şu anda. Ve direktman 3000 metreye tekrardan gelirim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi 2K olup hemen bir yumurta açacağım ve o yumurtadan güzel bir şey çıkarsa efsane bir şekilde gelişebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden bir 2K para yapalım da atlayalım kardeşim be. Bayağı bir çıktım. Vallahi bayağı bir çıktım ve hediyelerden arkadaşlar ne gelmiş? Bir tane pet verdi. Bir tane pet verdi abi bakalım. Oha! Baksanıza arkadaşlar yüzde o ne? 20K para. 20K para alıyorum şu anda. Atladım ve arkadaşlar 20K para alacağım. İşte bu. 33K para aldım. Oğlum bu pet sayesinde var ya hayvan gibi gelişeceğiz arkadaşlar. Şimdi hazır mısınız? Şimdi abi o zaman 2K'lıktan bence bir tane açalım ya. Şöyle bir tane kardeşim 2K'lıktan açabilir miyim? Abi açamıyorum. Aga girdi oyun. Heh, açtım. Vallahi bir tane açtım ve bakalım ne geliyor oğlum. İnşallah bir tane daha bundan gelir. Bir tane daha bundan geldi. İşte budur be. Kardeşim bence bir tane daha açmaya gerek var ama hadi bir tane daha açalım şöyle. Ve bakalım bundan Rabbit geldi. En kötüsü geldi. Abi bu bile çok iyidir diye düşünüyorum. Evet, bu bile 20'lik veriyormuş. Bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi kanat alalım şuradan bir tane. 29K paramız var. Bu paralarla bayağı bir efsane bir şekilde gelişebilirim. Oha, 42K para istiyor lan diğer kanat için. O zaman bunu da birazdan alırız. Bu arada oyunda rebirth sistemi yok sanırsam arkadaşlar. Rebirth atamıyorum maalesef ki. Şimdi kardeşim en yükseğe tırmanmam lazım. Bu arada diğer dünyaya gitme var sanırsam. Ama diğer dünya için abi 22 tane kupa istiyormuş. Oha lan, 2 kupa. Oğlum fazla lan. Arkadaşlar şimdi gidelim ve uçalım, zıplayalım, böyle bir şeyler yapalım ve paramızı çukaya atalım. Şimdi sanırsam daha fazla para kazanacağım gibi geliyor. Çünkü efsane şeyler aldım gördüğünüz üzere. Ve bakalım. Oha, şu anda efsane hızlandım. Şu anda bir dakika şuradan otoyu açtım arkadaşlar ve efsane hızlandım şu anda. Baksanız oğlum pire gibiyim lan. Bayağı yükseğe çıkıyorum şu an. Eyfel Kulesi'ni geçtim bu arada arkadaşlar. Harbiden şu an uçaklara falan geliyorum. Baksanıza oha. Oğlum harbi uçaklara geliyorum lan. Oo, merhabalar, uçakta biri var mı abi? Uçakta biri yok sanırsam maalesef kardeşim. Şimdi abi 18K 50K para yapınca arkadaşlar o yumurtadan açılıyordu, o 3. yumurtada. 50K para yapıp o yumurtadan açabilirim aslında. Bence açayım ya, o yumurtadan açayım arkadaşlar ben değil mi? Evet, bir 50K yapalım, zaten hızlı bir şekilde artıyor gördüğünüz üzere. Ve evet atlayacağım birazdan. 33 olsun atlayacağım. Vallahi 33 olsun atlayacağım ve 33 oldu arkadaşlar. Şöyle bir atlayalım ve çakalalım şöyle bir yere. Oo, uçuyorum. Oo, 36K para. Uy, 36K para geldi kardeşim. Bu nedir be? Bu arada arkadaşlar burada bunları birleştirebiliyorum sanırsam da. Aa, birleştirsem mi bilmiyorum.
Şimdi şuradan bir tane açtık bakalım ve ne geliyor dostum benim. Bakalım hadi abi, Legendary geldi. Oha lan oğlum %15'lik gelmiş. Oha bir dakika güzel. Oha 2.220 oğlum ne bu? Çok fena bir şey geldi arkadaşlar. Efsane bir pet verdi bana. Şunları birleştireceğim. Bunları şöyle birleştirelim ve bakalım abi fuse oldu mu? Abi inşallah olmuştur. Oldu mu lan? Bakayım. Abi olmuş. Vallahi olmuş. Bir dakika, ekip en iyilerini takacağım abi. Bu 2.25. Aa lan bu en kötüsüydü gerçi ya. Bunu takmama gerek yok arkadaşlar. Ve şimdi şöyle bir daha gidelim bakalım. Ve oha, paranın artışına bakın. Paranın artışına bakın lan. Oğlum 100K'ya ulaştım bile para olarak. Bir dakika şöyle bir daha atlayalım ve iki tane daha açacağım arkadaşlar o yumurtadan. Vallahi iki tane daha açmam lazım benim. Kesinlikle o yumurtadan açmam lazım. Bir tane daha Legendary atarsa var ya çok güzel olur. Şuradan da ne gelmiş abi? 200 para gelmiş. Artık bu paraya ihtiyacım yok kardeşim. Ve bir tane bu yumurtadan açalım. Ve abi Ghost geldi. En kötüsü geldi. Bence bu bile iyidir. Ben size söyleyeyim. Bir tane daha açtım. Bundan ne geliyor? Bundan da Ghost geldi kardeşim. Sıkıntı yok. Ghostlar bile 550 veriyormuş kardeşim. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Çok iyiyiz. Ve şuradan abi kanat alabiliyor muyum ben? Şöyle bir tane abi paramız yetmiyor maalesef ki. Şöyle birazcık para kazanalım o zaman. Zaten hızlı bir şekilde yani buranın tepesine çıkar gibi geliyor. Hadi bakalım bakalım. Oha lan. Oğlum hızlıyım lan. Bayağı hızlıyım. Baksana direkt ben 500 metreye geldim ve 1000 metre olacağım. Evet 1000 metre olacağız ve 200K para. Oğlum ne bu? Bu paranın artışına bakın. Oğlum şu an milyona doğru gidiyorum arkadaşlar. Efsane para artıyor. Oğlum aşırı sardı bu arada oyun arkadaşlar. Oyun ismi neydi ya bu oyun ismi? Vallahi Jump Climb bir şeydi arkadaşlar. Yani Jump Climb falan yazarsanız büyük ihtimalle bulursunuz gibime geliyor. Zaten bu oyunu biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Çünkü bayağı bir oynanan bir oyun bu da. Seviliyor çünkü bu oyun yani biliyorum. Bu arada 1 milyon para oldu lan. Oğlum 1 milyon param oldu lan. Şaka gibi. Şuradan atlasam ne olur abi? Ya da tamamlasam mı? Bakın arkadaşlar zaten hızlı bir şekilde tırmanıyorum abi. Tamamlayabilirim ya. Bir tamamlayacağım ben, merak ediyorum açıkçası ya. Bir tamamlayalım arkadaşlar. Şurası da büyük ihtimalle bir 2 milyon olur gibime geliyor ya. Abi chat'e abone olun yazdılar. Bakın arkadaşlar harbiden abone olup like atarsanız ya da çok seviniriz. Çünkü kardeşim daha fazla video istiyorsanız bir abone olup like atın be kardeşim ya. Bu arada 2 milyon paraya geldim. Oha! Bayağı para kazandım arkadaşlar. Baksanıza 2 milyonu geçtim ve en yükseğine tırmanıyorum. Bakın şu sol taraftan görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu kupa ve ben de tam şuradayım arkadaşlar. Sarı karakter benim. Hadi bakalım tırmanalım. Aa bir tık gücümüz yavaşladı galiba arkadaşlar. Çünkü benim şeyim bitti ya. Sen söyle. Bir tane potion'um vardı ya arkadaşlar. Bir tane iksirim vardı. Onun sayesinde daha hızlı tırmanıyordum ve artık şu anda daha yavaşız. Birazdan kanat alalım ve daha fazla yükseğe tırmanalım o zaman kardeşim. Harbiden bu şu an bizim için kötü oldu ama bu paralar sayesinde var ya çok güzelce yükseğe tırmanırız gibi geliyor. Oğlum ben niye burada yavaşladım? Lan bari bitirseydim. Aa bitiremem bu arada, ben atlıyorum ya. Ben atladım kardeşim, bitirmek şu anda çünkü zorlandı. Niye atladığımı şimdi size göstereceğim zaten. Atlamak daha mantıklı gibi geldi çünkü yani bana açıkçası. Şimdi şuradan bir kanatlarımı yapıştırıyorum kardeşim. Bir tane aldım. Bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Oha bir dakika, bunu alamam. Bunu alamam kardeşim. Bunu alamam. Hiç kusura bakma. Ya da alalım mı lan? Hadi lan alalım arkadaşlar. Bunu da alalım.
Ve efsane kanatlarımız var şu anda. Oğlum bu kanat ne? Oha, kanadımız çok güzel bu arada arkadaşlar. Ve ben şunu kapatıyorum. Şunu da hatta bunu gizlemeyelim. Bir tane açalım bakalım. Hadi bakalım oğlum, ne geliyor? Hadi oğlum, Legendary verir mi? Abi mor geldi. Mor da güzel bu arada arkadaşlar bence. Evet, 1K veriyormuş, gayet güzel. Bir tane daha şöyle bir açabiliriz arkadaşlar diye düşünüyorum. Hop bir tane daha açtım. Abi Legendary gelirse bu arada daha iyi olur ya bizim için. Legendary verdi mi? Yok abi. Ghost verdim maalesef ki abi, sıkıntı yok. Şöyle bir tane daha açtık mı? Tamamdır abi bu iş. Hadi oğlum. Hadi oğlum ve bir tane oğlum Ghost verip duruyor. Gerçi ben bu Ghost'ları birleştirebilirim. Abi bir dakika. Bu Ghost'ları da versin bana ya. Şöyle Ghost'u açtım arkadaşlar. Bize Ghost da versin. Bunları birleştireceğim sonra arkadaşlar. Ve hadi oğlum Ghost verdi. Tamam. Hiçbir sıkıntı değil arkadaşlar. Birazcık şöyle bir açacağım ve bakalım neler gelecek. Harbi merak ediyorum ya. Oh! Oğlum Mystery la buraya Rakun geldi, Rakun. Bir dakika, yenisi mi geldi? Abi %7'lik gelmiş. Oha! Lan 4K diyor. Bir dakika arkadaşlar, bayağı iyi verdi bana şu anda ve şunları şöyle birleştireceğim arkadaşlar. Ve bakalım bunlar oldu. Bakalım bu kaçlıkmış? Bu da 825'likmiş. Bunu bu olmasın bu arada. Abi şu an bana efsane çıktı bu arada. Efsanevi çıktı. Harbiden çok müthiş bir yumurtadan ama pet verdi arkadaşlar. Bir tane daha açtım ve Ghost. Abi şu Ghost'ları şöyle bir kapatabilirim. Legendary ve Mysterio mu ne öyle bir şey versin ya bana. Harbi Legendary falan vermesi lazım. Oğlum bir tane daha geldi bundan, kırmızıdan. Oğlum ne oluyor? Vallahi çok iyi arkadaşlar. Çok şanslıyız lan. Bence bilmiyorum, %7'lik geliyor. Ve şu anda hayvan gibi tırmanırız gibi geliyor arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım tırmanmaya. Ve oha uçuyorum. Şu anda uçuyorum. Vallahi uçuyorum arkadaşlar. Bakın ne oluyor? Epic. Oo bir tane daha bundan. Ne oluyor lan? Bu nasıl açıldı? Bir dakika şöyle gidelim ve ne geldi bu arada bize? Abi Lucky Boost yani iksiri gelmiş. Bir tane şunu kullanmak istiyorum. Bu nerede abi? Direkt kullandık mı? Tamam, direkt kullanmışız zaten. Burada arkadaşlar bu arada bu neymiş? Abi kupa olunca burası mı açılıyormuş? Tamam. Arkadaşlar direkt bana oha 7 milyon para yapmışım. Ve kupaya da ulaşıyorum. 2 tane kupa olunca diğer bölgeye geçiyordum bildiğiniz üzere ve 2 tane kupa hızlı bir şekilde yapabilirim. Abi şu an efsane güçlüyüm. Harbiden şu anda efsane hızlıyız arkadaşlar. Baksanıza. Oğlum direkt bitirdim ben burayı. Oha. Harbi bitirdim. Bir dakika, burada birisi var abi. Şununla bir konuşalım. Ve ne diyor abi? Oo ödül verdi. Ödül verdi bana. Bir dakika arkadaşlar, şunu kullanmam lazım ve abi ekmek. Bu ekmekle daha fazla para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Aa ne oldu lan? Kullanamadım mı? Aa kullandım. Tamam, çok iyiyiz abi. Ve arkadaşlar şöyle bir kupayı da alalım. Bir kupamız oldu. Hayırlı olsun bir kupamız. Ve şuradan atlıyorum ve işte bu. Uy atladım var ya. Şimdi paraları cukkaya atacağız mı peki? Ve 11 milyon attım parayı cukkaya. Çok iyi be. Diğer bölge için bir tane daha kupa lazım kardeşim. O yüzden kardeşim şimdi o 30 milyonluk kanadı alamıyorum lan. Oğlum 30 milyonluk harbi bayağı fazlaymış arkadaşlar. O zaman şimdi bir tane daha kupa kazanmamız lazım ve sonra diğer bölgeye geçeceğiz. İşte budur be. Şöyle tırmanalım bakalım. Tekrardan geldik ve kupamızı aldık kardeşim. İşte budur be. Oğlum 9 milyon para. Oğlum burada bir atladım ve 11 milyon gelir ve diğer bölgeye geçiş yaparız kardeşim. Şöyle bir atladık kardeşim. Üf be, ne diyorsun sen ya? Oğlum efsaneyiz şu anda. Efsane. Babayla zor yarışırlar ve şuradan hop şöyle teleportumuzu atalım arkadaşlar. İkinci dünyamız hayırlı uğurlu olsun.
İkinci dünyaya geldik. Evet burada bakalım. Oha yumurtalar 25 milyondan başlıyor. Çüş. Ne diyor lan bu? 25 milyon kim kanka? Ben o kadar yapar mıyım? Yaparım bu arada. Harbi baksana direktman abi zaten oluyor ve hadi oğlum bir 2 milyon olsun, bence bir tane yumurta açabiliriz. Gibime geliyor, evet oldu ve şuradan atladım kardeşim. Şuradan bir tane yumurtayı koyalım kardeşim ve evet şu anda bir tane yumurta açıyoruz kardeşim buradan. Bu arada birinci bölgeden, oo bir dakika, buradan tavşan geldi. Bu tavşan kaç veriyor? Birinci bölgeye gidip oradan ya o 44K mı? Ne? Oha 44K diyor. Oğlum çok iyi verdi. Ama en kötüsü gerçi lan bu. Oğlum en kötüsü bile 44K ise diğerlerini bilemiyorum arkadaşlar. Bayağı fazlaymış harbi. Şuradan bir çıkalım bakalım ve efsane. Oğlum buradan da efsane para kazanıyoruz lan. Harbi buradan da efsane para kazanıyoruz arkadaşlar. Bu neymiş lan bu arada? Oo bu 3 milyon para verdi. Money boost. Oğlum burada iksirler falan verdi bir de. Çok iyi lan. Bir dakika şunları da bir kullanalım arkadaşlar. Para boost'u falan aldım lan. Baksanıza artık daha fazla para geliyor. 5 dakika boyunca. Çok iyi. Tekrardan 30 milyon yaptım kardeşim. Şuradan atladım ve abi bence bir tane daha yumurtadan açar mıyız? Bence bir tane daha şöyle bir açalım arkadaşlar. Sonra da kardeşim bir tane kanat alacağız. O diğer kanatı almam lazım. Tekrardan tavşan geldi. Bir tane daha açalım şöyle. Ve şimdi ne gelecek oğlum? Şimdi de abi tekrar tavşan geldi. Bana 2 tane tavşan verdi. Niye böyle yaptı? Pardon 3 tane. Abi olsun. Tavşanlar bile çok iyi bana göre yani şu anda. Tabii ileride daha şey kötü kalacak bana göre de yapacak bir şey yok. Şimdi para kazanmamız lazım. 30 milyon olacak ve zaten direkt oldu bile lan 30 milyon. Oha. Harbi hızlı bir şekilde oldu lan. Baksanıza arkadaşlar direkt 30 milyon oldu. Şöyle bir kanat aldım şimdi şuradan o zaman. Bu arada abi jump. Buradan şey alabiliyordum ben. Dans mans bakın şuradan alabiliyorum da kupam şu anda yok ya. Keşke dans alsaydım lan biraz. Neyse 30 milyonluk kanatı da aldım. 30 milyonluk kanat bu şekildeymiş lan. Oğlum çok garip bir şey. Değişik lan bu. Şöyle bir tırmanalım bakalım ve ne kadar hızlı gidiyoruz kardeşim. Şu anda bayağı yavaşız. Bayağı yavaşız arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok. Şimdi diğer yumurta kaçtı onu merak ediyorum da şöyle bir daha bir atlayalım ve bakalım. Abi diye oha 2,5 milyar ne oğlum? Ne diyorsun sen ya? 2,5 milyon milyar milyon katrilyon kardeşim. Abi vallahi çok fazlaymış ya. Ama onları da yaparız gibi geliyor. Şimdi buradan bir tane daha kanat aldım kardeşim. Ve 158 milyon istiyor lan diğer kanat için. Oğlum nasıl bir kanat lan bu? Yuvarlak daire bir şeyler var. Şimdi şuradan tekrardan bir çıkalım ve atlayalım bakalım kaç para mı gelecek. Bu arada şuradan bir tane oy sandık aldım. Vallahi sandık aldım. Bir dakika şu sandığı kullanacağım arkadaşlar. Şunu otomatiğe aldım ve buradan box. Hadi bakalım açalım ne gelecek oğlum. Oy bir dakika burada şeyler veriyor. Ne bu? Bunlar şeydi arka. Oh en iyisi geldi. En iyisi geldi lan. Oğlum en iyisini verdi bana. En iyisi galiba değil mi bu? Oğlum bu sanırsam en iyisi arkadaşlar. Şunu takalım. 5 lucky. Aa legendary. Gerçi iyi mi ya bu, bilemedim ki. İyi galiba arkadaşlar yani. Baksanıza oğlum. Yalnız bir şey diyeceğim. 200 milyon olmuşum lan ben. Çüş. 200 milyon nedir be kardeşim? O zaman şimdi bir şey değil mi? O yumurtadan ben spamlarım arkadaşlar ve daha iyi bir yumurta alırım. Pardon daha iyi bir, yani bana pet verirse çok güzel olur ve şuradan atlayalım ve gidiyoruz aşağı doğru. Woho. Şuradan şimdi arkadaşlar birazcık bu yumurtadan açacağım ve bakalım neler gelecek abi bu yumurtadan. Harbi merak ediyorum açıkçası. Ve bir tane legendary verdi. Legendary işte bu. %14'lük vermiş kardeşim.
180k diyor. 180k'lık pet verdi abi, çok iyi. Şuradan şunu bir kapattım bu arada şimdi. Ve mor falan da verirse çok güzel olur bu arada. Hadi abi tekrar Legendary. Oğlum ne oluyor şu an? Aa, bu bayağı şanslı geldi galiba. Hani bakın o şey gelmişti arkadaşlar. Evet, tekrar Legendary verdi. Oğlum bu artık Legendary veriyor sanırsam galiba. Şunu taktık ya. Bakın bu Legendary demek ki artık Legendary veriyor full. O öyle mi lan mantığı acaba? Harbi merak ettim açısı. Ve şimdi arkadaşlar şuradan pet alalım bir tane, pardon. Kanat alalım ve oha 930 milyon diyor bir dahakine. Ama değişik bir kanat alalım şimdi lan. Oğlum kanatlarıma bakın. Kanatlarıma bakın. Oo. Legendary petlerle bakalım ne kadar hızlı gidiyoruz. Oğlum bir şey diyeceğim. Bayağı hızlandık. Şu anda efsane hızlandık. Oğlum oyun beni bayağı sardı bu arada. Baksanıza arkadaşlar. Şu anda bayağı hızlı gidiyorum ya. Bu arada 2,5 milyarlık yumurtadan da açabilirim arkadaşlar. Ondan da Legendary gelirse efsane olmaz mı? Harbi müthiş olur arkadaşlar. Kesinlikle ondan açmam lazım. Hadi bakalım 2,5 milyar yapalım. Zaten hızlı bir şekilde yapıyoruz. Ve şimdi atlıyorum ve bakalım. Oy, gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi gidiyoruz. 2,5 milyarı aldım. Oha, 4,5 milyar oldu. Oğlum çok fazla oldu lan. Bir dakika şunu şöyle bir açalım ve bakalım buradan Legendary gelir mi tekrardan abi? Legendary gelmedi ama nadir geldi abi. Nadir %51'lik. Bakalım bu kaçmış. Aa, ne 1.20 milyon. Oha oğlum ne lan bu? Çüş. Bayağı fazla verdi arkadaşlar. Abi de çok iyi verdi. Ve yeni kanadımıza geçelim şuradan. Şöyle bir abi bir tane yeni kanadımızı aldık. Ve oğlum rengarenk rainbow bir kanat aldım lan. Oğlum çok güzel ha kanatlarım da ha. Abi şöyle bir daha bir tırmanalım bakalım. Oha bakayım. Şu anda bayağı oğlum bayağı hızlı gidiyorum şu anda. Ve daha fazla para geliyor. Oğlum çok iyi şu anda, baksana direkt milyar oldum ben. Oğlum direkt ben milyar oldu bu. Oğlum beni aşırı sardı arkadaşlar oyun. Harbiden aşırı sardı. Bu arada abi arkadaş herkese ekledim ve şu anda listem doldu arkadaşlar. Daha fazla ekleyemiyorum maalesef ki. Ve oyuna gelip abi bende Robux istiyorsunuz da bende Robux yok ki. Bak benim de 0 Robux'um var. Bak şunu bile alamam ben büyük ihtimalle. Bakayım nerede bak. Free pack. Aa şu 18 milyon mu? Lan 18 milyon para verdi bana. Ha beleş doğru. Bakın bunu bile alamam büyük ihtimalle. Bakayım abi Robux'um yok. Bak gördünüz mü? Abi Robux'um yok. Şimdi şöyle bir atlayalım bakalım. 6 milyarım oldu bu arada. Harbiden 6 milyar gelecek şimdi ve atladım. Öh be kardeşim ne diyorsun sen? 7 milyarımız var. Şimdi bir tane daha açalım şundan bir bakalım. Ve bundan ne gelecek? Ve bundan nadir geldi. Nadir de iyi bu arada benim için. Bir tane daha açtım ve bu sefer ne gelecek? Oo epic verdi. Çok iyi abi. Epic vermesi bayağı iyi oldu ve bu epic 2 abi 2.40 milyon diyor ya. Çüş be kardeşim ne diyorsun sen ya? En iyilerini taktım arkadaşlar ve bu arada birleştirebiliyor muyum ya petlerimi? Ya birleştirsem mi versem mi bilmiyorum. Şöyle bir tırmanalım bakalım ve bakalım. Üf be kardeşim ne diyorsun oğlum? Ben neyim böyle kardeşim? Ben baba mıyım neyim? <laughs> Babayla zor yarışırlar. Bir dakika bu kaçtı bu arada? 450 milyar. Çüş. Bu ne oğlum? 450 milyar diyor. Bir dakika enchant diye bir şey varmış arkadaşlar. Sanırsam büyü sanırsam bu. Aa büyülerle bir şey yapabiliyoruz. Bir dakika şöyle bir şeyler yapabilir miyim? Bakayım. Aa kristalimiz yok ki bizim. Dur bakayım. Şuradan şimdi şunları birleştirelim o zaman. Bunları birleştirsem ne olur? Birleştirmesem ne olur? Abi bakayım 270k oldu. Yani olmaz olaymış harbiden. Şimdi şöyle bir tırmanalım ve bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Abi merak ediyorum. Bir tane abi hız boost'u aldım. Ve hız boost'unu da kullandım arkadaşlar. Şu anda daha hızlı gidiyorum. Şu anda daha hızlı tırmanıyorum harbiden. Ve abi 10 milyara geldim bile lan sayılır baksanıza. Oğlum çok iyiyiz ya şu anda. Abi harbiden çok iyiyiz de 450 milyar yapıp o yumurtayı açmamız yok mu kardeşim? Harbi o yumurtayı açarsak bir şey değil mi? Zengin oluruz. Ama o yumurtayı açana kadar ooo 40 yıl geçer kardeşim ya. Oğlum bir dakika şu anda 62 milyarım var ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Admin bana bir şeyler vermiş. Baksanıza admin bak oğlum. Oha.
Bir dakika, ben atlayıp bunları açacağım. Çok merak ettim abi. Adminciğim çok sağ olsun, Allah razı olsun. Bir dakika, 70 milyar aldım. Çok iyi oğlum ya. Oha bir dakika. O pet, bunları kesinlikle açmam lazım. Baksanıza bu falan da vermiş. Ne oluyor oğlum? Oha %1. Oğlum bir şey diyeceğim. Biz bir şey mi zengin oluruz? Harbi zengin oluruz. Ben şuradan bir tane açıyorum ve admin kutusundan açtım arkadaşlar. Bakalım ne geliyor oğlum. Ve red buton geldi. Bu ne bilmiyorum. Açıkçası bence bu bile güzeldir. Aa bakalım şu abi 110 veriyormuş. Speed artışı. Şöyle bunu takalım arkadaşlar. Bu daha iyiymiş. Şimdi 3 tane 2 tane daha var bu kutudan. 2 tane daha açabilirim arkadaşlar. Ve bunlardan ne gelir abi? Şu efsanevi gelir mi ya? Efsanevi gelirse çok iyi olur da Rainbow Red buton var lan şurada. Allah o da güzel bir şey benziyor da onlar da gelmeyebilir büyük ihtimalle. Şöyle bir tane daha açtım ve abi oy bu ne? Bir dakika, çok değişik bir şey geldi. Şöyle bakalım abi, bu %17. Şunu takalım abi. %17 lucky. Oğlum çok iyi lan. Bir dakika şimdi şuradan abi son kez abi şunları kullanabilirim. Lan bunların hepsini kullanıyorum ve abi şu an efsane güçlendik sanırsam, bilmiyorum. Vallahi admin kimse Allah razı olsun, admin kim bilmiyorum harbiden. Admin bana bir şey diye vermiş vallahi oyunda arkadaşlar, ben de bilmiyordum. Vallahi çok teşekkür ederim. Şuradan yeni kanadımızı aldım ve abi yeni yeni kanatlarımı alıyorum ya. 61 milyonumuz var. 61 milyarımız pardon. Abi oğlum gökkuşağı kanadım var. Ne oluyor bu gökkuşağı kanadı neymiş ya böyle? Bir tane şundan açmak istiyorum ve bakalım ne gelecek oğlum. Hadi oğlum güzel şeyler versin bana ve epik verdi. Çok iyi. Bir tane daha açıyorum kardeşim ve bakalım bu sefer ne gelecek. Oğlum nadir verdi lan. Vallahi nadir verdi. Bir dakika şimdi şunların hepsini bir takalım ve şöyle tırmanalım bakalım. Oğlum admin sayesinde sanırsam bayağı güçlendim şu anda. Bakalım. Oha lan bu ne? Oğlum bayağı hızlıyım şu anda. Harbi bayağı hızlıyım şu anda. Oğlum demin daha da yavaştım ve artık çok daha hızlıyız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bakalım burayı tamamlayabileceğiz mi? Harbi merak ediyorum. 11 kilometreymiş burası ve biz şu an 3000 metreye geldik bile, hızlı bir şekilde artıyorum zaten gördüğünüz üzere. Ve bence burayı tamamlarız arkadaşlar ya. Ne diyorsunuz? Bence tamamlarız kardeşim. Ne oluyor? Bir dakika. Lan ya aşağı mı düştüm ben? Ne oluyor lan? Lan bir şey oldu, ben aşağı düştüm. Lan bu kim? Aa, ne oluyor lan? Oğlum bu bana yaratık saldıracak galiba. Oha, ne oluyor? Bir şey geliyor. Vallahi bir şey geliyor. Ne oluyor oğlum? Tövbe bismillah. Oğlum ben geri geldim buraya. Nasıl oldu lan bu? Vallahi anlamadım arkadaşlar. Değişik şeyler oldu. Ve 5 tane elmas. Oo, 5 tane elmas alabiliyor mu? Alamıyorum. Niye alamıyorum abi? Almam lazım yani normalde. Neden alamadım bilmiyorum açıkçası. Onu alırsam bu arada birileri bir şeylere büyü basabiliyorum. Oha birisi hayvan gibi. Oğlum baksanıza. Bu neymiş ya bu adam? Adam direkt füze gibi çıktı. Bu arada ben de çok az kaldım. Ve arkadaşlar hazır mısınız? Bitiriyorum burayı. Harbi bitiriyorum. Abi birisi bana yardım mı etti lan yoksa? Oha yardım etmiş olabilirim. Portal mortal açtı çünkü. Ben şu an daha da yükseğe çıkmış olabilirim arkadaşlar. Emin değilim. İnşallah öyledir. Vallahi Allah razı olsun bu arada yardımlarınız için çok teşekkür ederim. Allah admin abiye de buradan selam olsun. Ve o zaman hadi abi şurayı bitirelim. Hadi bakalım. Bu arada 160 milyarım oldu bile arkadaşlar. Baksanıza lan. Oğlum efsane güçlendik ha. Oyun beni bayağı sardı bu arada. Oyun bayağı keyifli bir oyun. De ben şu an bayağı yavaşladım. Niye böyle oldu lan? Oha yukarı çıkınca demek ki yavaşlıyoruz arkadaşlar. Baksanıza basınç falan da düştü ve uzaya çıktım şu anda. Ve geliyorum işte bu be. Oğlum oha herkes beni buradan bekliyor lan. Lan beni buradan bekliyorsunuz. Ana. Oğlum harbi beni burada bekliyormuş. Oo 5000 alıyorum buradan. Vallahi 5000 aldım. Ve şurada arkadaşlar birisi var. Bakalım şurada ne varmış ya böyle bakalım. Sen kimsin? Luke. Tamam. O bana kovboy şapkası verdi. Çok iyi. Bakalım bu kovboy şapkası %7 güç veriyormuş ama bizimkiler daha iyi arkadaşlar. Baksanıza bunlar çok daha iyi lan. Oğlum harbi çok iyiymiş de bu Lucky. Bence şunu abi Ready butonu taksam bu arada çok daha iyi olurmuş gibime geliyor. Şuna atladım bakalım bir 160 milyarımı. O ne? Oğlum trilyon aldım ben. Nasıl yani? Trilyon aldım ben bildiğin. Bir dakika şundan açabiliyorum o zaman direktman ve açtım. Bakalım ne geliyor oğlum. Oo, Legendary geldi. Legendary %17'lik gelmiş. Bir tane daha açalım. Hadi oğlum bir tane daha açalım, bir tane daha açalım ve bir tane daha. Oğlum açamıyorum. Bir dakika hadi oğlum. Oğlum bug'a girdi bir dakika. Heh. Tamam bastım ve hadi bakalım ne geliyor oğlum ve uy, epic verdi be kardeşim. Epic be işte bu. Oğlum bir dakika 130 milyon 65 milyon. Çüş. Oğlum çok fazla para verecek lan bunlar. Bakalım burada ne varmış abi? Teacher varmış. Dur free'den bir tane stick aldım abi. Çubuk aldım. Çubuk ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok bu arada. Şuradan şimdi pet koyabiliyorum şuraya. Ve bunu koyalım abi. Bunu koyalım. Bir tane de bundan basabiliyor muyum? Enchanted diyelim. Speed. Oo bir dakika. Arkadaşlar büyü basıyorum. O zaman şöyle bir şu pet'e basalım abi büyü. Değil mi? Yani mantıken buna basarsak çok daha iyi olur. Abi ne yapalım şimdi? Yüzde... Aa bir dakika, büyülerin gelmeme ihtimali de varsa dur o zaman. Şuna basalım. Harbi şuna basalım ve şundan basıyor. Aa basam lan. Basamıyor muyum? Oğlum beynim durdu. Niye basamıyorum? Abi ya bu olayı çözemedim. Bir dakika birazdan çözeceğim onu da. Şimdi ne yapabilirim o zaman? Başka bence bir kanat alalım ya. Zaten çok paramız. Gerçi dur lan. Şu an az paramız var değil mi? Bakalım abi. Evet. Oo, şunu alabilirim. Bundan bir tane aldım ama bir de alamıyorum. Oğlum nasıl? Oğlum kanatlarıma bakın benim. Çok iyi lan kanatlarım. Ne verdi bu arada bana? Oha bu ne? Kanada. Oğlum yeni. Oğlum para. Ne oluyor lan? Bana hediyeler geliyor. Oğlum admin abi sen mi yapıyorsun? Admin abi. Admin abi bir dakika şimdi. Şuradan bir tane açtık ve bakalım gold. O maple şurup geldi arkadaşlar. Şurup. Bir dakika şunu takalım. Şurup kaç çıkmış? Oo para artışı sağlıyor bize. Bence takalım mı? Şurubu taktık mı abi peki? Bence şurubu takabiliriz diye düşünüyorum. Nerede şurup? Aa şuradaydı şurup. Tamam şurubu taktık abi. Ve başka ne yapabiliyoruz? Abi benim 10 tane kupam vardı. Dans alabilirim. Bir dakika şuradan bir tane dans aldım. Vallahi bir tane dans aldım. Dans nasıl ediyorum kardeşim? Şuradan hop dans etmek istiyorum ben. Abi dans edemiyoruz mu? Abi dans edelim dans. Zıptı çıktı zıptı çıktı. Adana Adana Adana. Bir dakika şuradan bir gidelim bakalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar hızlı gideceğim. Ve oha şu anda efsane hızlandım. Şu anda baksanıza arkadaşlar hızlanma. Oğlum bu ne lan böyle? Bir dakika şuna otoyu aldım ve kendisi direktman tırmanıyor arkadaşlar. Ve bir oğlum 1 trilyon yaptım. Ne diyorsun sen ya? Oğlum oyun beni aşırı sardı arkadaşlar. Bu arada şuradan bir tane izle alabilirim. %1 abi hız artışı veriyormuş. Çok iyi abi. Ve arkadaşlar harbiden efsane değil miydi bu oyun? Ben bayağı keyif aldım oynarken. Umarım siz de yani izlerken keyif almışsınızdır. Oğlum bu arada admin abi I think lan ne oluyor? Buna admin abi mi yazıyor yoksa bana? Abi ben anlamıyorum ki. Bir dakika galiba admin abi yazıyor. Çok çözemedim. Arkadaşlar vallahi videomuz bence bayağı keyifliydi. Bu oyunu oynamak istiyorsanız açıklamaya linkini koyacağım. İsterseniz oradan gidip oynayabilirsiniz. Vallahi şurayı da bir tırmanalım ve şuradan son kez kupamızı alalım ve atlayışımızı yapacağız. 5 trilyon paramız oldu kardeşim. Bu 5 trilyonla bir şey değil mi? Efsane şeyler alabilirim. Harbiden bu oyunun devamını istiyorsanız kesinlikle yorumlarda yazın. Çünkü ne oluyor? Ne oluyor? Cyber Pet'i verdi. Oğlum bir şey verdi. Ne oluyor lan? O bu ne?
8 oğlum 180, bir dakika lan. Beynim durdu benim şu anda. Harbi beynim durdu bak. Bir şeyler oluyor ama ben çözemedim kardeşim. Şöyle bir takalım mı kanka şunu ve 100, oğlum ne oluyor ya, ben şöyle bir atlamak istiyorum. Atladım ve gidiyorum. Oha! Vallahi gittim ve oha 67 trilyon verdi. 67 trilyon. Arkadaşlar bir dakika. Did you get some? Vallahi good good vappari vappari. Bir dakika şuradan şöyle bir takıyorum ve 1 trilyon. Bir daha taktım. Bir tane daha taktım ve bir tane daha taktım. Arkadaşlar 112 trilyona bir tane kanat alabiliyormuşum da. Şu anda abi kral kanadımız var. Oğlum pelerin lan bu. Vallahi Süpermen oluruz kardeşim herhalde ve şöyle bir çıkalım bakalım. Oha! Hızlı bir şekilde tırmanıyorum. Baksana şu anda kenardaki hız. Oğlum hıza bakın. Ne oluyor? 5 milyon. Oğlum 5000 metre, 6 metre. Oğlum çok iyi. Harbi çok iyi. Oğlum oyun bana bir şeyler veriyor da admin abim veriyor. Oyun mu veriyor? Ben çözemedim arkadaşlar. Bunu yorumlarda yazsanız merak ettim ya şu anda ben. Ve direktman bitirdim. Bu arada diğer bölgeye geçebilir miyiz? Bence diğer bölgeye de geçebiliriz. Bu arada harbiden efsane para alacağız şu anda. Bakalım ve 67 trilyonda aldım ve diğer oğlum bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor abi? Oha, sandık mandık açılıyor. Oo, Lucky Potion verdi galiba. Bir dakika, bu iksiri ben mi içiyorum şu anda? Kim içti bu iksiri? Abi ne oluyor? Ekran titriyor, deprem oluyor. Tövbe bismillah. Aa, deprem oluyor. Vallahi deprem oluyor. Evimiz yıkılıyor. Oha, devasa büyüdüm. Devasa büyüdü. Evet, kim büyüdü bilmiyorum açıkçası. Abi bir şeyler oluyor da ben çok, çok izlemedim ama güzel, harbi sardı oyun ya. Şimdi şöyle bir gidelim arkadaşlar ve bakalım diğer bölgeye gidebiliyoruz mu kardeşim? Diğer bölgeye şöyle gidebiliyorum ve bu bölgeye de gittiğimize göre videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuza keyif almışsınızdır. Ben oynarken çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Arkadaşlar ekranda çıkan 2004'ü kesinlikle ama kesinlikle izlemeyi unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Son kez buradan selamlar. Cheeseburger, cheese peynir.